ilim, kendisiyle amel edilince değerlidir. Cihangirli Hasan Burhaneddin Efendi, İstanbul Evliyasındandır. Halveti Şeyhi Ramazan Mahfi Hazretlerinin müridlerinden olup Harput köylerinden parcırtandır. İstanbul'a gelerek Cihangir'de halkı irşad etti. 1074, miladi 1663'de orada vefat etti. Sohbetlerinde buyurdu ki, velilerin üç alameti vardır. Yüksekteyken kendisinden aşağı olanlara alçak gönüllü olurlar, güçleri yeterken dünyaya itibar etmezler, kuvvetliyken insaflı olurlar. Kendisini dinleyen cemat içinde zenginler var iken, muhtaç olan fakirlerin varlığı bir vaize ayıp olarak yeter. Dinini öğrenmek isteyen için en faydalı olan şey, dinini yaşayan salih Müslümanlarla sohbet etmek, onların ahlakına ve yaptıklarına uymak, Allahü Teala'nın sevgili kullarının mübarek kabirlerini ziyaret etmek ve muhtaç olanlara yardım etmektir. Bir insanın fütüvvet sahibi ve cömert görünmesi, kendisi bu vasıflara sahip olmadığı müddetçe ikiyüzlülüktür. Kütüvvet, halkta olan eksik ve kusurları hoş görüp, kendi kusurlarını görerek onlar için tövbe etmek, iyi kötü herkese şefkatle muamele etmektir. Kütüvetin olgunluğu da halk için hakkın yanında mahcup olacağı şeyi yapmamaktır. Allahü Teala'ya karşı gerçek kulluk, Resulüne, Sallallahu Aleyhi ve Sellem, tam uymakla ispat edilir. Bu da ahde vefa, onun emirlerine uygun hareket, mevcut olana rıza, kayıp olana sabretmektir. uğrunda bir şey terk edilen, terk edilenden daha kıymetli olmalıdır. Seni herhangi bir şey diğer bir şeyden alıkoymasın ya da alıkoyan daha üstün olsun. Değeri eşit olmasında hüküm kalbe gelene göre verilir. Asıl korku aşk halindeki korkudur. Elindekini kaçırma veya istediğine kavuşamama korkusu değildir. Sadece ilim öğrenmek için evinden çıkan kimse, öğrendiği ilimden faydalanamaz. Öğrendikleri ile amel etmek isteyerek ilim öğrenen kimse, az ilminde faydalarını görür. İlim, kendisiyle amel edilince değerlidir. Amel de, ihlaz ile olunca kıymetlenir. İhlaz ise, bir işi Allah rızası için yapmak olup, Allahü Teala'nın anlayış ihsan etmesine sebep olur tasavvuf ile meşgul olmak, sahibinden cimrilik huyunu alıp götürür. Hadisi şerifleri yazıp okumak da, insanı cahil bırakmaz. 18 Kasım 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek